Merhaba arkadaşlar, ben KSF Eren. Bugün sizlerle beraber HyperX Alloy Origins %65'lik oyuncu klavyesini inceliyoruz.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go.
Evet arkadaşlar, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün HyperX Alloy Origins %65'lik klavyesini bir oyuncu gözünden, bir kullanıcı gözünden inceliyoruz ve deneyimlerimi sizlere aktarıyorum. Kutusu bu şekilde, gayet şık bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Kutusuna gayet güzel bir malzeme kullanmışlar. Yani kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Kutunun ön tarafında %65'lik olduğu, red switch olduğu ve RGB olduğu yer alıyor. 2 yıllık da garantisi olduğunu buradan görebiliyoruz. Klavyemiz bu arada İngilizce, yani Türkçe tuş takımlarına sahip değil maalesef. Ş, Ü, O, I gibi tuşlar maalesef gözükmüyor fakat kullanılabiliyor. Sadece klavye üstünde yazmıyor. Her neyse. Uyumluluklarda PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X, X ve Xbox One'da uyumlu olduğunu görebiliyoruz. Kutunun arka tarafına geldiğimizde bir takım teknik detaylar yazdığını görebiliyoruz. Kutu içeriğinden klavye, klavyenin kablosu, tuş ayırıcı falan filan diye burada gösteriliyor. Kutunun içinden çıkan şeylere bakacak olursak eğer, klavye şu an kutunun dışında, kutunun içinde değil. Klavye böyle bir naylonda geliyor. Güzel, idare eder. Şöyle bir kart geliyor yanında. Kullanma kılavuzu falan filan. Bunlarla işimiz yok. Burayı açtığımız zaman bir adet ESC tuşu, Space tuşu ve klavye tuş çıkarma aparatı olduğunu burada görüyoruz. Bunlarla da işimiz yok şu anlık. Kutuyu bir kenara alıp klavyeye geçmek istiyorum. Klavyemize gelecek olursak, elime aldığımda malzemesinin gayet kaliteli olduğunu hissediyorum. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bugüne kadar kullanmış olduğum en kaliteli klavye. Tuşları böyle pürüzlü bir yapıya sahip, gerçekten güzel bir hissiyat veriyor. Oyun oynarken de, yazı yazarken de. Tuşları aşınmaz bir yapıdan yapıldığı söyleniyor. Yani aşınmaya dayanıklı bir malzemeden yapıldığı söyleniyor. Gayet de kaliteli tuşlar bu arada. Eğer bir yerde deneme şansınız varsa kesinlikle denemenizi öneririm. Gerçekten malzeme kalitesi olsun. Gayet güzel bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Kablosu örgülü yapıda gayet sağlam bir kablo. Bir ucu Type-C, bir ucu USB. Bu arada bu çıkıyor. Klavyeyi taşıma konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Kablosuz bir şekilde Taşıyabiliyorsunuz klavyeyi. Burada HyperX yazısını görüyoruz. Type-C kablonun üstünde. Arkasında da Type-C yazıyor. Bunu geri takalım. Klavyenin renk şiddeti, aydınlık şiddeti gayet yeterli. Hatta fazla bile olduğunu söyleyebilirim. Gayet ışık şiddeti yeterli. Buraya masaya koyduğumda arka duvarı kadar aydınlatıyor yani. Bayağı iyi. Karanlıkta tuşları görmeme gibi bir durum söz konusu değil. Fakat şurada multimedya tuşları, FN'le kullandığımız tuşları görmek karanlıkta bir hayli zor olduğunu söyleyebilirim. Onların da saydam olması işimize gelebilirdi. Klavyenin kasası tamamen alüminyum diyebiliyorum. Uçak sınıfı alüminyum, gayet kaliteli bir malzemeden üretildiğini söyleyebilirim. Dört bir tarafında kaymazları var. Bu arada bu sponsorlu bir video değil. Tamamen oyuncu gözünden, halk gözünden inceliyorum bu klavyeyi şu anda. Aklınıza yanlış bir şey gelmesin. İki türlü yükseklik ayarı var. Bir tane düşük, bir tane de büyük ve o yükseklik ayarlarının üstünde de kaydırmazlar unutulmamış. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Birazcık klavye tozlanmış, kusura bakmayın. Bayağıdır kullanıyorum çünkü. Klavyenin eksi yönlerine gelecek olursak FN tuşlarla kullandığımız bu klavye kombinasyonunun görünmemesi ve switchlerin tuş çıkarma aparatıyla çıkmaması olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında herhangi bir eksi yanını görmedim. Tuş hissiyatı gayet iyi, yazım hissiyatı gayet iyi, oyun hissiyatı gayet iyi. Fakat yazılımı berbat. Yazılımı kötü. Yani yazılımını yapabileceğiniz pek fazla bir şey yok zaten. Sadece klavyenin rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir makro ataması yapamıyorsunuz diyebiliyorum. Alınır mı dersiniz? Kesinlikle alınır. Ben indirimdeyken almıştım. Siz de indirim kovalayarak alabilirsiniz. Amazon.com.tr'den almıştım ben. Amazon'da genelde HyperX markaları indirime giriyor. Kulaklığımı da Amazon'dan almıştım. Kulaklığım da HyperX Cloud 2. Bir sene oldu alalı, videosu falan da var. İzlemeyenler izleyebilir, izlemek isteyenler. Bu klavye red switch fakat Blue Switch'li olanı da vardı diye hatırlıyorum. Çünkü red switch klavyelerde şu tuşlar kırmızı geliyor. Blue Switch'lerde mavi geliyor. Bu tuşları taktığım klavyenin görüntüsünü de koyarım. Şu anda hatta onu izliyorsunuz. Bu şekilde gözüküyor. Her neyse. O zaman ben size klavyenin bir sesini dinleteyim. Bir yazı yazayım. Siz bir switch sesine bakın. Ondan sonra da yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Karanlıkta da klavye bu şekilde gözüküyor. Zaten ses testinde de az önce gördünüz. Işık şiddeti şu an ön üstte olması lazım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Klavye ile alakalı herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.